Boş yolu gün batımına doğru yok elimden tutan. Yardımına koşan kendinden başka kimseyi düşünmeyen insanlardan kurtulsak yeter. Nerene fark eder? Ömrü kısa renkli kelebekler gibi ateşe uçarız belki, yoksun bir umut bizim olacak.
Çok iyi. Çok iyi.
Eğer bir gün geri dönmek istersen çok uzaklara gidememişsen olur.
Oğlum gerçekten iyi.
Ama ben aniden kaybolurum, kendimi unuturum ama alışırım. Yine de karışırım yokluğuna, boşluğuna, umutsuz bir
Var mı Spotify'da? Dur şunu şuraya alayım.
melodrama. Kaybolurum, kendimi unuturum ama alışırım.
Ben eklerim bu arada bunu he.
Yine de karışırım yokluğuna, boşluğuna, umutsuz bir melodrama.
Linkini atsana.
Kaybolurum,
Böyle sanki bir son feci bisiklet yüz yüzeyken konuşuruz havası yok mu? Chat. Eko var, sevmedim. Allah Allah, niye eko var acaba ya şarkıda?
kendimi unuturum ama alışırım.
Adama mikrofon lazım ya.
Yine de karışırım yokluğuna, boşluğuna, umutsuz bir.
Kankam eline de ağzına sağlık ya. Vallahi. Dur bakayım orijinalini dinleyelim bak. Anlatayım ben size.